Ve günün sorusuna yanıt arama zamanı Finans Cafe'de. Günün sorusunda Silikon Vadisi olur muyuz diyoruz. İstanbul adresi için soruyoruz. Bunun için hemen değerli konumuza dönelim. Çünkü Amerika'da dile geldi bu konu. Bunun için de Türk Amerikan İş Adamları Derneği Genel Başkanı Ekim Alptekin'e merhaba diyelim. Ekim Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Dün akşam gece Amerika'dan geldiniz. Bir anlamda jet lag yaşamadınız mı? <laughs> Burada konuk etmekten son derece memnuniyet duyuyorum ama sizin bu anlamda adaptasyonunuzu da merak ediyorum.
Çok sık gidip geldiğim için artık nerede jet lag olduğumu kendim de bilemiyorum.
Kaçırdım diyorsunuz.
Kaçırıyorum.
Peki, peki. Önemli tarihi bir zirve vardı. Geçtiğimiz haftada hepimiz kenetlendik. Hatta bu noktada Moody's'in haberiyle de sevindik. Sonrasında işte süreci takip ediyoruz. Böyle olunca da bir dönüp bakalım, sizle değerlendirelim istedik. Sağ olun, kırmadınız. Hemen sıcağı sıcağına değerlendirme noktasında. Amerika dediğimizde ilk önce bir Silikon Vadisi'ne bakalım istedik. Çünkü Başbakan Erdoğan şimdi cnbc.com'dan da görüntüsü yansıyor aslında. San Francisco'da Silikon Vadisi'ne gitti ve Microsoft'ta Steve Ballmer tarafından karşılandı. Bilişim teknolojisindeki gelişmeleri yerinde görelim istedim. Çünkü benzeri bir projeyi İstanbul'da gerçekleştirme hedefimiz var dedi. Apple ve Google'ı da ziyaret etti Başbakan Erdoğan. Bunun için de Silikon Vadisi İstanbul dediğimizde pek çok İstanbul'umuz için değer biçilmekte malum, işte daha doğrusu rol biçilmekte. Finans merkezinden tutun sporun başkenti gibi devam ediyor. Şimdi baktığımızda biz dedik ki İstanbul Silikon Vadisi olur mu? Ne dersiniz? Amerika ziyaretinden sonra böylesine bir hızlandırılmış hedef çıkar mı karşımıza?
Birçok hükümet tabii böyle bir şeyi arzu ediyor. Yani Silikon Vadisi gibi bir şeyin ülkesinde olmasını ister. Bizim avantajımız gerçek bir hükümet iradesi söz konusu. Yani sadece Sayın Başbakan'ın Google'u ziyaret etmesinden yola çıkarak bunu düşünmemek lazım. Aslında ciddi bir irade var. Zaten Sayın Başbakan'a refaketen Zafer Çağlayan önderliğinde de bir iş adamları heyetinin gitmesi de bunun bir yansıması aslında. Bir de mesela Ar-Ge'den sorumlu Reha, Genel Başkan Yardımcısı vardı Reha Denemeç, daha önce çok kez Silikon Vadisi'ne bu tarz ziyaretler gerçekleşti. Yani bu konuda Türkiye'de bir hükümet iradesi var. Çünkü sadece bina dikmekle biliyorsunuz, yani onu kopyalamakla bir Silikon Vadisi olunamaz.
Kesinlikle.
Burada bir kültür değişimi gerekiyor. Bir yasal mevzuat, işte melek yatırımcıları için yeni bir yasal mevzuat çıktı. İşte bankalar yeni yeni bunun için adapte olmaya başladılar. Bazı yatırım bankalarımız var mesela bu konuda aktif çalışan, isim vermeyeyim. Yani bu açıdan Türkiye'de bir kültür değişimi, yani bu bir ekosistem, yani biz Silikon Vadisi derken aslında çip üreticilerinden gelen bir isim o. Yani o bölgede çok ciddi miktarda bu silikon çipleri üretildiği için Silikon Vadisi deniliyor. Aslında asıl amaç yüksek teknoloji üretimi, yani milli ekonomiye katma değeri yüksek ürünlerin üretilmesi hedefleniyor. Bence yavaş yavaş hem Türkiye'nin çekim merkezi olarak da önemi, işte hükümetin iradesi, iş hayatındaki bu kültür değişimi, Türkiye bu bölgenin önemli bir Silikon Vadisi olabilir, kesinlikle inanıyorum buna.
Evet, olabilir. Neden olmasın? Bunun için dediğiniz gibi irade son derece önemli. Fatih projesinin öncesinde de bu hedefi koyması Başbakan Erdoğan'ın önemli.
Evet.
Şimdi Amerika ziyaretinin ardından dediğimiz gibi ayağınızın tozuyla geldiniz ve sıcağı sıcağına değerlendirecek olursak ki Başbakan Erdoğan ziyaretleri devam ediyor Amerika'da halen.
Evet.
Ve şöyle baktığımızda zirveden ne aldık?
Biz yani özellikle tabii ki ben taba Başkanı olarak bu serbest ticaret antlaşması diye adlandırılan bu aslında ticaret yatırım ortaklığı dediğimiz bu TTYO'yu düşünerek gittik.
Son derece önemliydi.
Bizim hedeflediğimiz ve alabileceğimiz bir somut bir şey yoktu aslında. Yani burada karşı tarafın tutumunu görmekti hedef. Zafer Çağlayan ve Egemen Bağış özellikle muhataplarıyla bu konuda çok detay görüşmeleri oldu ve biz çok olumlu bir izlenimle ayrıldık. Yani beklentimizin üzerinde ciddi bir irade gördük Amerikan tarafında. Hem Beyaz Saray tarafında hem kongredeki dostlarımız nezdinde de yani Türkiye'nin doğal bir ortak olduğu, yani bu transatlantik bir ticaret ortaklığı olacaksa Türkiye'de bunun doğal bir parçası olduğuna yönelik bir tutum sergilendi. Tabii bu da sadece 2-3 gün oraya gitmekle olmuyor. Zafer Bey'in çok ciddi gidiş gelişleri, alışverişleri var. Egemen Bey biliyorsunuz Amerika'yı çok iyi tanıyan bir isim, işte kongrede sürekli görüşmeler oluyor. Sayın Başbakan da ilk kez kongre başkanıyla görüştü. Yani o açıdan da önemli bir ziyaretti. Zaten Beyaz Saray nezdinde önemli bir güven ilişkisi oluşmuştu. Kongre başkanlığıyla da bu ilişkinin bu şekilde tekrar düzenlenmesi, tasarlanması da önemli. Çünkü kongrede bu konuda ciddi karar verici. Yani bu mesela Silikon Vadisi falan derken de bu TTY'ye önem vermek lazım. Çünkü sadece bir aramızdaki ticaretin artması ya da düşmesi burada söz konusu olan değil. Bu yeni bir ekonomik düzen, işte yeni batı şekilleniyor şeklinde ifade ediliyor. Yani burada Türkiye'de çekim merkezi olarak gücünü koruyabilmesi için böyle bir şeyin dışında kalmaması gerekiyor.
Evet, şimdi şöyle bir açıklamalara bakacak olursak daha öncesinde hesaplar yapılmıştı aslında. Gayri safi yurt içi hasılamızı Amerika Birleşik Devletleri ve AB serbest ticaret antlaşması imzalarsa %2,5 gibi aşağı çekecek gibi. Bunun da parasal karşılığı 20 milyar dolar gibi hesaplanmaktaydı. Şimdi biz bunun için gittik çünkü Obama gelecek ay AB yetkilileriyle bir araya gelecekti. Bu serbest ticaret antlaşması öncesinde acaba biz de imzalayabilir miyiz umudundaydık. Şöyle bir bakıyorum Obama'nın sözlerine, ticaret ve yatırım hacminin artırılması için yüksek seviyeli bir komitenin kurulmasına karar verdiklerini söyledi sizin de belirttiğiniz gibi. Türkiye ekonomisinin transatlantik ticaret bloğundan olumsuz etkilenmeyeceğini de ekledi.
Şimdi aslında bir imza çıkmadı. Bu noktada hani etkilenmeyeceğiz diyebiliyor muyuz gönül rahatlığıyla?
Biz kesinlikle imza beklemiyorduk. O yanlış bir beklentiydi. Çünkü zaten bu evet yani TTI'yi
Çok mu yüksek tuttuk o zaman? İş dünyasından da çünkü bir imza gelebilir, bunun beklentisi içerisindeyiz yorumlarını almıştık.
yani biraz teknik bir konu. O nedenle tam hakim değil, kamuoyu da tam hakim değil. Aslında şöyle, daha müzakereler resmi olarak başlamadı. Temmuz ayında başlanacak. Yani Avrupa Birliği ile Amerika arasında böyle bir şey olup olmayacağı da henüz kesin değil. Yani yıllardır konuşulan, belki 20 yıldır konuşulan bir şey bu serbest ticaret anlaşması. Yani transatlantik böyle bir ortak pazar diyelim. Bu sefer ilk kez olabilecek gibi görünüyor ama kesin bir şey yok. Yani müzakere başlanıyor. Türkiye'de bu açıdan doğru bir zamanlamada bunu gündeme getiriyor. Yani biz geç kalıp da ya bizi niye unuttunuz demiyoruz. Biz işin başında diyoruz ki bakın biz bu işin doğal bir ortağı, zaten Gümrük Birliği üyesiyiz. Burada bizim bir yan etkisi olarak olumsuz etkilenmemize müsaade etmeyiz. Lütfen samimiyetinizi ortaya koyun. Madem biz işte model ortağıyız, iyi bir müttefiğiz. Bir şekilde bunu zarar görmememizi sağlayın, hatta bizi dahil edin diyoruz. Amerika da buna olumlu bir yanıt veriyor. Hem işte Sayın Obama düzeyinde, John Kerry'nin de buraya geldiğinde bu konuda işte Ahmet Davutoğlu ile görüşmeleri sonrası bir açıklaması olmuştu. Yani ben en azından Amerikan tarafında böyle bir sorun olmadığını görmüş oldum. Biz iş hayatı olarak bu açıdan içimiz ferah döndük, yani rahatladık, öyle döndük.
Peki. Bakan Çağlayan'ın CNBC'ye özel açıklamaları vardı. Washington'da Selim Atalay'a şöyle bir yorumda bulunmuştu. Amerika ile ilişkimiz platonik aşka benziyor demişti. Çünkü hani <laughs> ticaret hacmi dediğimizde onlar bize çok güzel ihracat gerçekleştiriyorlar ama orada bir çok ciddi dengesizlik söz konusu.
Evet. Doğru, aslında biz yani 10 yıl içinde bizim ihracatımız bir %50 arttı. Ancak rakamlar çok küçük. İthalatımız ise 4-5 katı arttı. Yani burada bir dengesizlik var. Bu açıdan yine bu TTYO çok önemli. Ya da en azından Amerika ile bağımsız bir serbest ticaret anlaşması çok önemli. Yani bu dengeyi tekrar geri kazanabilmek için. Zafer Bey bu konuda tabii çok haklı sitem ediyor. Bizim de oradaki görüşmelerimizde sık sık gündeme geldi ama olumlu bir şey de var artık, bir trend de var.
Ne diyorlar? Yani hani geçen diyaloglar, biz mesela her toplantıyı takip edemiyoruz tabii ki. Oradaki üslup nasıl, nasıl bir sinyal veriyorlar önümüzdeki döneme dair ticaret hacminin artması adına, bizim hani o platonik aşklıktan çıkıp karşılıklı en azından bir aşka dönmesi adına.
Yani ben size şunu söyleyeyim. Yani ben çok samimi söyleyeyim size. Benim izlenimim gerçekten Türkiye artık bir model ortaklığı falan da geçelim. Yani aslında Soğuk Savaş'ta İngiltere Amerika için ne değilse şu anda Türkiye Amerika için o rolü oynuyor. Bence yani o kadar önemli bir müttefik olmuşuz. İki tane eşit ortak olarak masada oturduklarına ben çoğu kez şahit olmuştum. Bu gezide artık Gerçekten olgun bir ilişki olduğunu, yani işte uzun evli olan evliliklerde olur ya, artık bir huzur içinde oturmuş, yani gerçekten oturmuş ve Zafer Çağlayan gibi tecrübeli bakanlar da orada muhataplarıyla artık belli bir kurumsal bir ilişki kurmuşlar.
Oturmuş.
Yani bu platonik aşk dışında da evet.
Bakan Çağlayan'ın tabiriyle tabii ki bunun altını çizelim bir kez daha.
Haklı bir sitem ifade etmek için Sayın Bakanım onu söylüyor. Ancak kendisiyle de bizim iletişimlerimiz o zaten onun önderliğinde gittik oraya. Yani bir olumluya doğru bir trend de var. O açıdan bu ziyaretler çok önemli. Biz ihracatımızın artışı ithalatımızın artışından daha yüksek şu anda. Ve karşılıklı yatırımlar arttı. İşte Eczacıbaşı'nın orada satın aldığı şirketler var. Değişik grupların gayrimenkul geliştirme yatırımları var. Yani birçok konuda 4-5 yıl önce söz konusu olmayan gelişmeler var. Ya işte.